Fenerbahçe sözleşmesi 2024 yılında bitecek olan Miguel Crespo'yu elinden kaçırmak, iyi bonservis geliri elde etmeden göndermek istemiyor. Bu doğrultuda oyuncu tarafıyla görüşmeler başlamış durumda. Sarı lacivertliler Portekizli futbolcunun maaşını yükselterek kontrat süresini uzatmayı planlıyor. Böylece olası yeni tekliflerde kulübün eli güçlenecek. Oyuncunun piyasasının da olması yönetimin çabuk aksiyon almasındaki en büyük etkenlerden biri. Yönetim bir süredir 26 yaşındaki oyuncu için menajeriyle temaslarını sıklaştırmış durumda. İstanbul'a gelen Miguel Crespo'nun temsilcisiyle görüşmelerin olumlu yönde seyrettiği ve büyük ölçüde sözleşme şartlarında mutabık kalındığı öğrenildi. Fenerbahçeli idareciler ile Miguel Crespo'nun menajeri arasındaki görüşmelerin sona yaklaştığı belirtildi. Tecrübeli futbolcunun kontratının 2027 yılına kadar uzatılacağı öğrenildi. Taraflar anlaşmayı yakın zamanda resmiyete dökmeyi planlıyor. Crespo da yeni sözleşmesinde 1,5 milyon euro alacak. Böylelikle futbolcuya istediği zam oranı da sağlanmış olacak. Umarız sözleşmesindeki iyileştirme, maaşındaki zam Crespo'ya motivasyon olur ve son zamanlardaki kötü performansını unutarak iyi haline ulaşmaya çalışır ve daha iyisi olma yolunda ilerler.